Küçüğünden en büyüğüne kadar kirlenmiş ve çürümüş bir ülkeyle karşı karşıyayız. Ve bu arada yani e, mesela e, küçük bir örnek vermek için bu şeyle birlikte Ünsal Ban, hani Türk Hava Kurumu e, Üniversitesi e, Sedat Peker'in e, ifşaatı e, sayesinde e, istifa ettirilen Ünsal Ban olayında. Ya Ünsal Ban'ın bir ortağı da mesela e, sosyal medyada sanki havacılıktan anlarmış, sanki havacılık tekniğini bilirmiş, sanki e, pilotajla en küçük bir ilgisi varmış gibi e, İyi Parti'nin İyi Parti'nin İstanbul Belediye e, Meclisi'ndeki meclis üyesi Ali Kıdık diye biri. Ben bu adam için on dört Mayıs iki bin on üçte bir yazı yazmışım. Ve yazım da şöyle, <laughs> yazımın şeyi, dar paçalı danışmanlar, özel dolma kalem müdürleri ve hokkalar diye. Bu Ali Kıdık e, sureti haktan görünen güya muhalif, aslında e, Atatürk Havalimanı'nda kullanılmış malzeme, ikinci el malzeme satarak işe başlayan bir esnaf. Ve ne yapmış bu e, Sedat Peker'in ifşaatı dolayısıyla istifa etmek ya da ettirilmek zorunda kalan e, üniversite rektörü, Türk Hava Kurumu e, Üniversitesi Rektörü Ünsal Ban'la birlikte bir düzen kurmuşlar. Daha doğrusu bir e, kumpas kurmuşlar. E, pilot olmak gerçekten hem yetenek, hem fiziki yetenek, hem e, entelektüel yetenek, hem de büyük para isteyen bir eğitimdir, biliyor musunuz? Türk Hava Yolları'nın e, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne pilotaj öğrensin diye gönderdiği ve bir binlerce dolar evini satarak, annesini babasını ve kendisini kredi borcu altına sokarak illaki pilot olacağım diye gençlerden yılda on iki bin dolar alıyor bu adamlar. O on iki bin doların yüzde on beşi bu Ali Kıdık'a gidiyormuş. Neymiş? Danışmanlıkmış, biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
Evet, çok ilginç.
Ve bu da, bu da İyi Partili. İyi Partili İstanbul Belediye Meclisi e, üyesi İyi Parti'den havacı geçiniyor. Havacılıkla hiçbir ilgisi yok. Bir e, havacılıkla ilgili e, internet sitesi kurmuş. Birdenbire havacı olmuş. Yolsuzun teki. Bu da İyi Partili. Buyurun. Bu da muhalif. Sureti haktan güya tweetler atarak kendini tanıtıyor. Yozun teki. iki bin on üçte söylemişim. Hala da o mecliste üye. Hala da sureti haktan görünüyor. Bu Ünsal Ban'la yaptığı e, ve e, o zavallı e, borçlanarak o pilotaj eğitimini almak isteyen çocuklardan binlerce dolar, binlerce dolar, binlerce dolar yiyerek var olan insanlar.
Konuşmakla bitmiyor.
Oraya kadar düşmüş yani iş. Bu da muhalefet.
Evet, konuşmakla bitmiyor Mine Hanım.
Hayır, bitmiyor vallahi. Bitmiyor ve ben çok doluyum artık.
Bitmiyor yani.
Gerçekten çok doluyum. Herkes dolu da.
Evet, evet.
Yani evet, çok doluyum.
Peki, e, haftaya bakalım neler olacak şimdi. <laughs> Artık her hafta bir heyecan içerisindeyiz. E, Sedat Peker bu hafta sonu bir şey yayınlayacak mı?
Evet.
Ne diyecek? Hangi görüntüleri servis edecek? Hangi bilmediğimiz isimlerin e, bilmediğimiz yönlerini öğreneceğiz diye gerçekten merakla bekler olduk. E, sonumuz hayır olsun. Seçimlere kısa bir süre kaldı. Yaklaşık dokuz aylık bir süre diyebiliriz artık yani. Ee, işte bir taraftan da zam üstüne zam geliyor. Ee, doğalgaz ve elektriğe gelen zamlardan sonra dediğim gibi işte nasıl bu kışı geçirecek vatandaş onu düşünüyor. Ee, ama e, ortada da bir sandık var işte. Her şey orada çözülecek.
O sandık da henüz ortaya konmadı. Er geç konacak. Ama konmazsa da zaten çok kötü şeyler olur. Ee, umarım konacak o sandık. Ee, umarım o zamana kadar herkesin kiri, bütün bu yolsuzların, soyguncuların en küçüğünden en büyüğüne kadar e, girdikleri suçlar açıklığa kavuşur ve umarım e, bu yoksul, dürüst ve hala onların omuzları üzerinde e, durduğu, yani Türkiye'nin omuzları üzerinde durduğu insanları e, önüne düşecek bir temiz eller, bin temiz eller bulunur. Bütün umudum bu. Evet, önce pisliklerin ortaya çıkması lazım ki temiz eller de bulunsun.
Hı hı.
Çok iyi akşamlar diliyorum sevgili izleyicilerimize. Ee, hiç korkmayın çünkü bu kirin ortaya çıkması temizliğin de yakın olacağının ifadesi ve işaretidir. Hepinize iyi akşamlar. Size de teşekkürler Ezgi'ciğim.
Çok teşekkür. Çok sağ olun Mine Hanım, eksik olmayın.